Hadi bakalım. Kümes kafası, ahır kafası, inek kafası. Bak tavuklara bak. Gel tavuk kardeşim. Ee, bak. Burası kümes kafası, burası tezek kafası. Ee, neredesiniz? Aha! Ulan burası leş gibi çiş kaka kokuyor. Çiş kaka, çiş kaka. Aman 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 aman. Aman dur, arıza adamı kıştan yakalamasınlar. Allah dur. Kümes kafası gördünüz kardeşim. Belgeselimiz sürüyor. Buradan Nat Geo Wild'e selam olsun. Bu belgeseli Nat Geo Wild'da <coughs> iki yüz elli bin dolara satarım.
Yes. I wanna come.
Hey, sen buranın yerlisi misin? E? <laughs> Bak. Bak Mayacım bak gel. Bunlar ne? Bunlar inek. Bunlar öküz. Yemleri düzensiz israf etme lan. Bak horoza bak. Selam ver horoza. Buranın dayısı bu. Yeah. İnek kardeş, işler nasıl gidiyor? Öküz müsün, inek misin? Karar ver kardeşim. Bakayım. Sen ineksin. Sen nesin? Memeler var. Sen de ineksin. <laughs> Sen de besle bakalım bunları. Boşuna mı para veriyorlar sana? Teh. Peh. Hadi bakalım doğaya içiyorum.
Abajo, pa arriba, pa'l centro y pa dentro.
He. Bu ağacı gördünüz mü? Bu ağaç var ya sekiz yüz otuz yedi yıllıkmış. Bir de dokuz ayı var. Orası benden. Şerefsizim vallahi billahi yalanım yok. Pideciler burayı ele geçirmek istiyorlarmış. sekiz yüz elli yıllık ağaç kardeşim. Burada fotoğraf çektiren kocasız avratlar kendine iki haftaya kalmadan koca buluyorlarmış fazlasıyla. Yalnız yanlışlıkla burada fotoğraf çektiren evli erkek olursa da kendine boy boy sevgili düzüyormuş. <laughs> Sığır kakasını gördün mü? Gel şuralara da bakalım. Bak şimdi bunlar var ya. He bak bunlar var ya. Bu doğanın en şifalı materyalleri. He. <laughs> Bak sığır kakası. Burada kutsaldır. Bak. Gel daha ister misin? Gel buradan altı okkalıklardan vereyim. He. Bak gel. He. Bak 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 bak.
Bak bak, samanlı samanlı bak. Gel kızım.
Çekil.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
İttir. İttir beni.
Nereye ittir? Arıza adam ittirirse fena ittirir. Arıza adam hem ittirir hem kaktırır. Bu ne biçim salıncak lan? Kaç eksenli lan bu? Kaç eksenli salıncak bu? He bak. Bizim kız deveyi pışpışlıyor.
Ne haber?
Kızım kızdırma bak tükürür. <laughs>
Cici.
Evet.
Kızdırma tükürür.
Bak cici.
Heh, heh.
Cici yap oğlum.
Bak bir tane de burada var bak. He bak gördün mü dudak bükmüş. Biraz daha sıkarsak onu bize tükürecek. Şerefsizim tükürecek. Bak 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 ayağını kaldır bak. Tekmeyi atacak vallahi. <laughs> Hadi bakalım. Dönüş yoluna girdik. Dönüş yolculuğu. Varmasana kardeşim. Ee.